Merhabalar, bugün kademeli emeklilik niçin çıkmalıdır? Bu konuyu değerlendireceğiz. Niçin bu konuyu değerlendireceğiz? Çünkü bu zamana kadar yaklaşık bir 30'a yakın yayın yaptık. Yayınların altında, videoların altında genel itibariyle destekleyici yorumların yanı sıra bir de ya bu kademeli emeklilik de nereden çıktı? Zaten EYT düzenlemesiyle emeklilik sistemi çöküşe doğru gidiyor tarzı aslında işin iç yüzünü çok fazla göz önünde bulundurmadan yapılan yorumları görüyoruz. Onun için bir kez daha kademeli emeklilik niçin çıkmalıdır bu konuyu anlatacağız. Şimdi eğer EYT düzenlemesi yapılmamış olsaydı bugün kademeli emeklilikten söz etmiyor olurduk. Ancak 28 Şubat 2023 tarihinde EYT düzenlemesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaşarak yürürlüğe girdi. O zaman EYT düzenlemesi yapılırken şu yapıldı. Yani aslında 28 Şubat 2023 tarihinde yasalaşan EYT düzenlemesi kademe konusunu gündemine alsaydı, kademeli bir geçiş öngörmüş olsaydı o zaman bugün kademeli emeklilikle ilgili bir mağduriyet de aslında ortaya çıkmayacaktı. Ancak 28 Şubat'ta yasalaşan EYT düzenlemesi ne söylüyor? 8 Eylül 1999 öncesi SSK emekli sandığı Bağkurluysan, SSK'da 5000 prim günün varsa, Bağkur ve emekli sandığında da 9000 günün varsa, yani 25 yıl hizmetin varsa, primin ödenmişse 25 yıl boyunca kesintisiz bir şekilde EYT düzenlemesinden yararlanabilirsin diyor. Kısaca şu olmuş oluyor. Yaşın önemi yok, primini doldur, emekli ol demiş oluyor EYT düzenlemesi. 8 Eylül 1999 öncesi girişli olanlar için bunu söylüyor. Bu düzenlemeyle uygulamaya geçtiğimiz zaman insanlar kaç yaşında emekli oldular? İşte 41 yaşında, 42 yaşında, genel itibariyle 43-44 yaşında ülkemiz vatandaşları emekli oldular. SGK sistemi normalde bütçeden özerk bir kuruluş. Yani merkezi bütçenin dışında bir bütçesi olan bir kuruluştan bahsediyoruz. Bu kuruluşun imkanlarıyla emeklilik maaşları ödeniyor normalde. Hazineden karşılanmadığını varsayarsak ve o kuruluşa giden primler nereden gidiyor? Tüm insanların yatırmış olduğu primlerle o kurumun bütçesi oluşuyor. O kurumun bütçesine herkes prim ödüyor ama Hakka geldiği zaman 8 Eylül öncesiysen <clears throat> 43 yaşında, sonrasıysan yani 9 Eylül, 10 Eylül, işte 2000 yılının sonunda, 2001 yılında, 2002 yılında SGK sistemine giriş yaptıysan o zaman kusura bakma 58 yaşında kadınsan 58, erkeksen 60 yaşında emekli olabilirsin diyor. İşte tam da burada kademeli bir sistemin inşası gerekiyordu. Ancak EYT düzenlemesinde bu öngörülmediği için bir mağduriyet meydana geldi. Ya şöyle düşünelim. Hani bir şeyde özel bir şirkette çalıştığımızı varsayalım. Patron dese ki şu tarihten önce işe girenler şu maaşı alacak ya da şu ücreti alacak. Şu tarihten itibaren işe başlayanlar şu ücreti alacak dediği zaman genel itibariyle şunu söyleriz. Para onun, kime nasıl isterse, kime nasıl maaş öderse o şekil verir deriz, değil mi? Özel şirkette bu, yani onun da ahlaki kısmı tartışılır, etik kısmı tartışılır. O ayrı bir konu. Ancak paranın sahibi onlar olduğu için, patron olduğu için kime ne kadar vereceğinde serbesttir. Ahlaki değerler kısmını bir kenara bırakalım. Ancak burada söz konusu olan kamu, yani devlet. Devletin sahibi kim? Cumhurbaşkanı mı? Değil. Başbakan mı? Değil. Milletvekilleri mi? Değil. Herhangi bir kişi mi? Değil. Kim ülkenin sahibi? Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm vatandaşları ülkenin sahibi. Normalde Türkiye Cumhuriyeti dendiği zaman bu Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan tüm vatandaşlar, Türk vatandaşlarından bahsediliyor. Değil mi? Yani ülkenin sahibi bir kişi değil. Bir patron yok. Bir patron yoksa ve tüm vatandaşlara ait olan bir kamudan bahsediyorsak ve kamu hizmetinden bahsediyorsak o zaman burada adil olunmak zorundadır. A vatandaşına ne uygulanıyorsa B vatandaşına da makul ölçülerde uygulamanın yapılması gerekiyor. Burada zaten anayasada ve diğer mevzuatta kademe ya da işte eğer bir düzenleme yapılmışsa emeklilik sisteminde X tarih baz alınmışsa öncesi ve sonrası diye, öncesi olanlarla sonrası olanlarda maksimum 2 yıl emeklilik yaş farkının olması gerektiği yazıyor.
Ülke anayasamızda SGK sosyal güvenlik sisteminden tüm vatandaşların adil bir şekilde yararlanması gerektiği yazıyor. Ancak düzenlemeye geldiğimiz zaman, yani 28 Şubat 2023 tarihinde yasalaşan düzenlemeye geldiğimiz zaman 8 Eylül öncesiysen 43 yaşında, 45 yaşında primi ne zaman doldurduysan ki 5000 prim günü de o çok büyük bir yıla tekabül etmiyor. 15-16 yılda full prim ödenmişse eğer SSK'da 5000 prim gününe sahip oluyorsun. 43 yaşında emeklilik hakkı elde ediyorsun. 9 Eylül'de eğer sigortalıysan o zaman 58 yaşında, 60 yaşında. Yani bu kadar insanın, yani 1999 ila 2008 yılları arasında SGK sistemine kaydı olan, girişi olan insanların kademeli emeklilik haktır demesindeki olay tam olarak bu. Bir kademe uygulanması gerekiyordu ülkemizin anayasasına göre. Ülkemiz bir hukuk devleti, hukuk devleti normlarına göre baktığımız zaman bir kademenin uygulanması gerekiyordu. Kademe uygulanmadığı için mağduriyet oluşmuş oluyor. Yani kademeli emeklilik mağduriyet mi değil mi tartışması da yapılıyor bir yandan. İşte tam da mağduriyet kısmı burada oluyor zaten. Bir gün sonrası kişiye 17 yıl olamaz. Evet, tamam, bir düzenleme gerekebilir. Sosyal güvenlik sisteminde reform yapılması gerekiyor olabilir. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok. Ancak hangi reformu yaparsan yap, kademeli bir geçiş yapılması gerekiyor. Şu andan sonra da belki 5 yıl sonra, 10 yıl sonra da yine SGK sisteminde bir düzenleme ya da reforma gidilmesi gerekebilir. Süreç neye götürürse elbette ki kamu kaynaklarının etkin bir şekilde kullanılması noktasında bu tür reformlar, düzenlemeler yapılabilir. Bundan yana sıkıntı yok. Sıkıntı olan kısım düzenlemenin adil bir şekilde yapılmaması. EYT düzenlemesi eğer çıkmamış olsaydı şu an kademeli emekliliği konuşmuyor olacaktık. Ancak kademeli emeklilik, EYT düzenlemesi yasalaştığı için ve az önce bahsettiğimiz kademeli emeklilik kısmı göz ardı edildiği için, kademe uygulanmadığı için kademeli emeklilik haktır diyoruz ve bu noktada da ciddi bir mücadele ortaya konuyor. Kademeli emeklilik niçin çıkmalıdır noktasına eğer insanlar ya işte emeklilik sistemi çökecek falan gibisinden bu şekil bir yaklaşımla konuya yaklaşan kişiler özellikle 28 Şubat 2023 tarihindeki EYT yasasına baksınlar, anayasa hükümlerine baksınlar, SGK ile ilgili hükümlerine baksınlar, diğer mevzuata baksınlar, sonra da desinler ki ya işte kademeli emeklilik olmaz desinler. Hiçbir Mevzuatsal düzenlemeye bakmadan, anayasaya, kanuna, hukuka bakmadan ya işte emeklilik sistemi çökecek ya elbette ki emeklilik sistemi çöksün istenmiyor. Kimse bunu istemiyor zaten. Böyle bir durum yok. İnsanlar da yarın bizi emekli edin de demiyorlar. Sadece kademeli bir sistemin uygulanması gerektiğini söylüyorlar. Çünkü kişi 8000 gün, 9000 gün SSK'dan prim ödemiş. Daha 10 yıl, 12 yıl, 13 yıl artık yaşı neyse gününü beklemesi gerekiyor. Kendisinden hasbelkader bir şekilde girişi olmuş. Yani kendisinden 3 gün önce, 5 gün önce, 1 yıl önce giriş yapılmış. Belki de doğru düzgün çalışmamış. Sonrasında aralıklarla çalışmış. SSK'da 5000 prim gününü zar zor doldurmuş. EYT yasasıyla bu kişiden daha önce emekli oluyor. Yani 8000 9000 gün prim günü ödeyen mi aslında emeklilik sistemine daha fazla katkı sağlamış? 5000 gün prim ödeyen mi? Yaşa da baktığımız zaman biri 43 yaşında, biri 47 yaşında, 48 yaşında. Yani emekli olamayan 48 yaşında. Bunları göz önünde bulundurarak işin doğrusu insanların gerçekten hak aradığının artık farkına varılması gerekiyor. Bu nedenle kademeli emeklilik niçin çıkmalıdır noktasında tekrar bir değerlendirme yayını yapmak ihtiyacını duyduk ve bu noktada da bu yayını gerçekleştirdik. Ve bu yayınlara, kademeli emeklilik noktasındaki değerlendirme yayınlarımıza devam edeceğiz. Önümüzdeki süreçte hem gündemi değerlendirme hem de kademeli emeklilik noktasında farklı görüşler olduğu zaman ya da farklı sorular geldiği zaman o noktada da yayınlar yapmaya devam edeceğiz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.